Cübbeli Ahmet'i soruyor.
Yani isterseniz cevap verin efendim.
<laughs> Tamam.
Buyurunuz.
Cübbeli Ahmet çok nükteli, çok akıllı, bilgili bir insan, onu söyleyeyim baştan. Ve hazır cevap. Onunla oturduğunuz zaman Cem Yılmaz'a gitmişsiniz gibi yani. İnsanı güldürüyor ediyor. Bir Galatasaray maçı vardı. Hep böyle takılıyoruz. Dua ediyorsun. Ben çıkamıyorum, başkaları gidiyor. Senin duan tutmuyor filan. Sonra <laughs> en sonunda bir Galatasaray maçı var. Dedi ki dua edeceğim dedi. Et peki dedik. Yanında bir çocuk kalıyordu onun revirinde. Bunu dedi yalnız buradan al dedi. Bunu al dedi buradan. Bu dedi beni rahatsız ediyor. Konsantrasyonumu sağlayamıyorum. İyi peki dedik. Aldık çocuğu oradan. Doktorun odasında yattı o gece. Ondan sonra bir duaya yatıyor. Neyse duası. Maç oynanıyor. Bu dua ediyor filan. Bizim kaleye vuruyor. Direkten gidiyor. Oraya gidiyor. Bizim <laughs> Volkan'ın eline. Kucağına geliyor top filan. 1-0 yendik. Ondan sonra çok sevdi. Tabii çığlıklar atılıyor bizim orada. 5-6 kişi herkes bağırıyor. Gol olunca 1-0 mı neydi yendik. Golü atınca biz bağırdık. O da selam veriyormuş. Diyormuş ki artık kurtulduk tamam <laughs> tamam. Cübbeli Ahmet'le 6 ay beraber kaldık. Çok iyi günler geçirdik. İyi insan, akıllı, zeki. O kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi.